Bu vlogu tam olarak bavul hazırlarken başlatmak istedim. Ankara'ya gidiyoruz. Ve hayatımda ilk kez Ankara'da kalmaya gidiyorum. Daha önce günübirlik gitmiştim. beş gün Ankara'da ne yapılır bilmiyorum ama bakalım neler yapacağız kız kıza. Şimdi bavul hazırlıyorum ve sabah beş buçukta evden çıkmam gerekiyor. O zaman yarın sabah görüşmek üzere. <laughs> Ben gidiyorum. İlk kez tren yolculuğu yaptım. Zaten bilerek trenle gitmek istiyordum. Çok merak ediyordum. Çok keyifliymiş. Hatta hostes kızlar takipçimdi. Normalde uçakla gittiğimde her yere yolculuk kaygısı yaşıyorum ama tren o kadar huzurlu bir şey ki. Günlerce trenle yolculuk yapabilirim. Benim şey, sütlaç keyfi. Uykusuzken vlog çekmeyi de unutmuşum. Bir yandan süt açıyorum. Bir yandan dondurma yiyorum. Uyumamak için direniyorum. Bir uyumuşum. Bir uyumuşum. Ay gözlerimin altına bak. <laughs> Çok fena uyumuşum. Ve babam elli kere arayınca uyandım. Şimdi Diloş'la bebek kedi sevmeye gidiyoruz. Nereye kayboldu Dilara bilmiyorum ama çok tatlı bebiş kediler. Gel buraya. Allah kaçtı bana. Gel. Allah'ım. Bak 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 kendini sevdir. Ya seni yerim, gel buraya. Yürüyüşe çıktık da. <laughs> Ben hiçbir şey getirmedim, ceket falan. Beni uyarmıştı arkadaşım. Ay düşüyordum düz yolda.
Hı.
Bana şey demişti kız, blazer ceket falan getir. Ben getirmedim. Ne yapacağız? Yandık yani.
Cemre'den isteriz.
Yandık. Şunları çok seviyorum. Böyle boyumu bıdık gösteriyor.
Allah'ım dedim. <laughs> Vallahi.
Ya oğlum benim saçlarım falan ne böyle ya?
Ya canım. Çok özenmişsin kendine de. <laughs>
Merhaba kızlar. Benim Instagram sayfam şu an Rabia'nın. Aman. <laughs>
Ya burası domates dolu, şunlara bak.
Keşke şöyle olsam da çekmesem.
Bunları aldığımda başkasının malını çalmış oluyor muyum? Çünkü bu evde kimse yaşamıyor.
Hayır. Olmuyorsun.
<laughs> Çok güzeller. Evet, günaydın. Ben vlog çekmeyi unutuyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. Diloş'u da göstereyim mi size? <laughs> Yap o hareketi yap demek.
<laughs> Ağzını ayrı kırmazsın.
Arkadaşlar lütfen. Daha alışkın değilim kameralara, daha alışmadım.
Hmm. Ya bu neden bulanık çekiyor? Ha? Ben hazırım ama arkası çok dağınık.
Senin gibi yapamadım.
O yüzden dışarı çıkınca göstereyim. Dilara ile benziyoruz değil mi?
Bir göster.
Bence benziyoruz. <laughs>
Yorumlarda bekliyoruz.
Bence benziyoruz ama gerçekten.
Benziyorsak yazın. Bir tık olur.
<laughs> Fark ettim. Al sana fit check. Bu da Diloş'un fit check'i. Evet. Burada beni tanırlar mı bilmiyorum.
Evet, evet.
Dilara diyor ki bakalım burada da tanıyacaklar mı diyor da. Çok fazla takipçim yazıyor, mesaj atıyor. Rabia ne olur görüşelim, ne olur denk gelelim diye. Şimdi story'den paylaşacağım. Ben Anıtkabir'e gidiyorum hani gelmek istiyorsanız diye. Çünkü gelmişken de haber vermek istiyorum kızlara. İstanbul'da her gün karşılaşıyorum da burayı bilemiyorum. Of çok soğuk şu an. Ay bu ne? Uçuyor. Çok soğuk.
Ay.
İlk kez Ankara'da metroya bineceğim. Çok heyecanlı. Şimdi Anıtkabir'e geldik. Yukarı doğru yürüyoruz. Buradan galiba servisle de gidiliyormuş. Emin değilim. Ve hava çok sıcak oldu. Oysa ki sabah çıktığımızda soğuktu. Aa, nereye gidiyorlar ki? Acaba askerleri çekmek yasak mı bu arada? Buradaki bu zemindeki taşlarla ilgili çok tatlı bir şey öğrendim. Dikkatli yürümemiz, önümüze bakmamız gerektiği, yani saygı sebebinden dolayı. Düzgün yürümemiz için böyle yapılmış. Çok tatlı bir düşünce bence. Çünkü bakmadan yürüdüğünüzde böyle aylak aylak bu taşlara takılıyorsunuz. <laughs> Ve imkansız hani takılmamanız. O yüzden dikkatli ve önünüze bakarak yürümeniz gerekiyor. Hmm.
Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Yani buraya geldik. Burada fotoğraf çekinirken dudağında büzmezsin ya.
<laughs> Diyor ki atayı ziyaret ederken dudağını da büzmezsin ya. <laughs> Görsün nasıl takmış bana. <laughs> Önceki yerlerde çekim yapmak yasaktı. O yüzden çekemedim. Ama çok güzel bir yerden geçtim. Göstereyim size buraları bari. Burada yasak değil sanırım. Mi?
Önceki gelişimde buraya girdiğimi hatırlamıyorum çünkü bize üç buçukta giriş yaparken bize şey dediler. Dörtte kapanıyor, çok acele etmeniz lazım. Vaktimiz yoktu, o yüzden kısa kısa gezdik. Çok etkileyici. Burası komple kitapları bu arada. Komple her yer kitap. Evet, şimdi çıktık. Ya çok acelemiz var. Ben terapimi ertelemeyi sevmiyorum ve benim için çok önemli. Hayatımın en önemli noktasında <laughs> olduğu için apar topar şu an gitmemiz gerekiyor ki hırkamın yırtık olması. Size şey söyleyecektim. Anıtkabir'e her geldiğinizde aynı şeyi hissediyorsunuz. Yani mesela beş kere gelin, beşinde de çok duygulanırsınız. Hiç bir alışmışlık hissi olmuyor. Her seferinde çok etkileyici. Bir de ben geçen sefer geldiğimde çok kısa kalabilmiştim. Günübirlik gelmiştim Ankara'ya. Meclisteki işimizi halledip bizim Anıtkabir'e geçmemiz saat üç buçuk gibi bir şey olmuştu. O yüzden de dörtte kapanıyordu o zamanlar. Şimdi artık beşte kapanıyormuş. Belki kış diye de öyle olabilir bu arada. Yarım saatte o kadar hızlı gezmiştik ki bugün girdiğim bazı yerleri hatırlamadığımı fark ettim. Hatta hiç girmediğime eminim. Vlog'a koydum hatta orayı. Buraya ilk kez girdim diye yazacağım oraya da. Çok etkileyici ya. Duamızı ettik. Atamıza saygımızı gösterdik. Bilmiyorum ya, bence onun gibi bir insan hiçbir zaman gelmeyecek. Ve bu gençlikten çok umutlu.
Orası kesin.
Umarım Türkiye'nin geleceği de gerçekten bu akıllı gençliğin ellerindedir. Çünkü inanılmaz bir nesil gerçekten. Bir de çok bilgili ya. O kütüphanesi, farklı dillerdeki kitaplar. Allah'ım çok etkileyici ya. Bu kadar dil bilmek, evet.
Aldı notlar.
Her kitaba farklı dilde not alması, Arapça, Türkçe, el yazısı ya müthiş bir şey ya. Ve Türkçeyi şu anda mahvettiklerini düşünüyorum herkesin.
Mükemmel. Şimdi eve döneceğiz ki akşam çıkmadan önce bir terapi <laughs> seansı yapayım online. Yolumuz da uzun. Yarın çok eğleneceğiz bu arada. Güzel yerlere gideceğiz. Çok karanlık ya. Niye böyle çekiyor? İşte şu ışıkla çekmem <laughs> lazım.
İyi geldik ha.
Ay bir açım bir açım ama çok güzel ciğer yemeye gidecekmişiz. O yüzden şu an pıtı pıtı hemen terapi seansını yapıp üstüme daha sıcak tutacak bir şeyler giyip kaçacağız. İkinci kez dışarı çıkıldı. Çok soğuk. Aşırı soğuk. Sıcak mı? Saçıma bakın.
Aa, kabuklu mu yiyorsun şu an?
Evet, normalde yemiyorum.
Niye şu an yiyorsun?
Dilara'ya dedim ki kabuğunu yiyor musun incirin dedim. Evet dedi. Yoksa ben yemeyecektim, öyle söyleyince. Yedim ama sevmedim bu arada.
Tamam yeme.
Böyle yiyeceğim.
Tamam öyle ye.
<laughs> Siz kabuklu mu yiyorsunuz bunu, kabuksuz mu?
Tabii ki de kabuklu.
Ya daha çok kabuksuz yiyoruz derlerse.
Tamam, yorumlarda bekliyorum.
<laughs> Çok güzel ama.
Biz kaçtık.
Hmm. Hı hı. Şey diyoruz.
Ümit geldi.
Ciğerci. <laughs>
Ciğerci Apo.
Yapsana, şunu yapsana. Ya, aynısı. <laughs> Aynısı değil mi? Dilara o kız. Bu nedir? Bu nedir? En sevdiğim keşke. Şimdi bunun üstüne gelene bakın. Öf yani.
Bunu bir tek gerçek gurmeler bilir. Onu önce çekseydi daha iyi olurdu ama.
Beni tarif et bana.
Elini al. Elini tam al. Elini aynen sık onu. Aynen. Tamam. Onu da şuraya koyacaksın. Bak şuradaki boşluğa.
Aa.
Evet. İlk önce soğan.
Soğan ve keju.
Ha.
Başka?
Ezme. Tam koy.
Yeter mi? Şimdi? Ay salata koymasaydım.
Birazcık soğan. Ya benim spesiyelim bu arkadaşlar.
Salata koymayayım. Koyamadım da zaten. O kadar koymak istemedim ki koyamadım.
Tamamdır. Tamam, birazcık tuz atabilirsin istersen. Şimdi sen bunu sar. Hadi bakalım. Sar artık. Sar onu, sar sar. Şimdi evet.
Sarayım mı? Ama sarılmıyor ki.
Neyse aşkım, bunun üstüne kruvasan da yeriz.
Ben gelemem.
Bir yere oturduk. Böyle cennete girişi bekliyor gibiyiz. Sapsarı bir ışık ama tatlı bir yer. Çok yedik ya. Çok yemek yedik. Şimdi eve gidiyoruz. Bir nemlendirici maske eşliğinde. Dizi keyfi.
Eşref Rüya.
<laughs> Of ne kadar soğuk Ankara ya.
Ben Eşref Rüya'daki kız gibiyim biliyor musun? Bak benim buramda da ben var.
Ya.
Şey, o da şarkı söylüyor. Şey, o da ünlü olmak istiyor. <laughs>
Bu kadar büyük fındık görmedim. Temizleyeceğim. Sonra maske yapacağım ama temizlerken size göstermeme gerek yok. Bu aşamaları geçiyorum. Maskeyi göstereceğim. Ya da dur önce yüzümü temizleyip geleyim. Geldim ve bugün şöyle bir şey aldık ve uygun fiyatlı bir şeydi. Pure Korean. Korean. Nasıl okunuyordu bu? Şöyle bir şey. Burada yüzüm aşırı kuru ve resmen çenem kaşınıyor kuruluktan. Ay yanlış yapıyorum. <laughs> Yanlış yapıyorum. Bana da hiç yakışmaz. Böyle kağıt maske takıp çok güzel olan kızlar var ya. Ben hiç onlardan değilim. Bu için aldım bunu. Şöyle. Burnuma zaten asla olmuyor bu arada. Hı. Hı. Mis. Oh. Şimdi bu bence güzelce nemlendirir cildimi. Ve o kaşıntı hissi geçer. Şöyle boynuma da süreyim. Mis. Çok huzurluyum. Terapiden sonra da böyle bir mayışık oluyorum o günler. Onu hissediyorum. Biraz üzerimde o var. Sizi yanıma almayacağım şimdi çünkü doktora gideceğiz. Diloş için. Sonra bir Zara'ya uğrayacağız ve bir de başka bir doktora, göz doktoruna gideceğiz. Çok böyle şeyim yok şu an. <laughs> Enerjim yok vlog çekmek için. Bakar mısınız yüzüm nasıl şiş bak. İki burun ameliyatı ve altı sene dört sene hala şişiyor. Çok kötü. Şimdi bu benim çok sevdiğim bir çikolata. Nasıl söyleyeyim size yani bir on senesi vardır herhalde bu çikolatanın. Çünkü dershaneye giderken bile alıyordum ama eskiden kova olarak satılmıyordu. Eskiden turuncu paketlerde satılıyordu ve ben sürekli bundan alıyordum. <laughs> Çok seviyorum. Reklam değil ama bunu alın. <laughs> Makyajım o kadar güzel oldu ki. Makyajım çok güzel oldu. Güzel oldu mu?
Tabii tabii maşallah.
<laughs> Benim için o kadar safe bir tatil ki hani çok böyle kafa dinlemeye, çok üzgünken geldiğim bir tatil, o yüzden neredeyse hiçbir şey çekmiyorum. Ama bugün makyajım gerçekten çok güzel olmuştu, çok sevdim. Şimdi bunu yıkayacak olmak beni üzüyor. Neyse. Yıkayıp yatalım çünkü saat şu an gece dört buçuk. Yarın çok güzel bir yere gideceğiz. Bahçeye, çiftlikeme. Dinleneyim artık. Çok eğlendim bu gece. Aşırı eğlendim. Çok güzeldi. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Günaydın. Şu yüzümün şişliğine bakın. Bak. Tekrar gözaltı dolgusu yaptırmam gerektiğinin kanıtı nasıl çökük duruyor. Ama yani böyle içince artık hemen sesim kısılıyor. Üstelik çok da içmedim ya. İki tane içtim ama böyle oldu. Bugün çok tatlı bir yere gideceğiz. Çok vlog çekemiyorum bu arada, farkında mısınız? <laughs> Ama olsun, şimdi kahvaltı yapacağız sonra bavulumu toplayacağım. Yarın da İstanbul'a dönüyorum. Makyajlı makyajsız ne kadar değişiyorum değil mi?
Bambaşka.
Tanıdın mı makyaj yapınca o gün?
Tanıyamadım.
Ben de tanıyamıyorum kendimi.
Aman tanrım dedim.
Ödlek olduğum için şimdi buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Bak şunlardan. Bir tanesi de arkada. Üç tane burada, dört tane.
Spa.
Sen çok yaramazmışsın. O yüzden buraya kapatmışlar seni. İşte benim yaşamak istediğim habitat. Yemyeşil, insan yok, ses yok, huzur. Beni rehabilitasyona getirdi Dilara Ankara'ya. <laughs> Çok iyi hissediyorum. Çizgi filmlerde var ya, sincapların yediği kocaman fındıklara benziyor.
Anne sen bunu verdin mi?
Doğal, doğal.
Biz genç kız olarak bize vereceğin bir tane hayat dersi böyle tavsiyesi olsa ne olurdu?
Gençliğinizi yaşayın.
Nasıl ama mesela?
Hiçbir şey düşünmeden.
Hmm.
Çavuş.
Çünkü her şey olacağına varıyor. Anlatabiliyor muyum?
Yani şu an kendimizi boşuna strese sokmamız gibi.
Ne gördün?
Boşa stres, no stres. Hayattan keyif alın kızlar.
Hmm.
Hayatı severseniz çok güzel yaşamak. O yüzden
Kötü şeyler olunca peki?
olabilir diyeceksiniz.
Hayır, taze ceviz yok mu? Bir tane bile yok lan.
İlgilenmiyorum diyeceksiniz.
Hmm.
Keyifli düşüneceksiniz, olumlu düşüneceksiniz.
İlgilenmiyorum. Evet, güzel bir bakış açısı.
İlgilenmiyorum.
Hiç ceviz baktın dolaştın mı?
Bugün mutsuz olabilirsin, insansın.
Gel o gün biz bir taze ceviz bulalım ya.
Yarın da mutlu olabilirsin.
Doğru. Bugün mutsuz olabilirim. Evet. Ben mesela mutsuz olmayı kabul etmiyorum işte.
A annen görmüştür. Annen tespitini yapar.
Mutsuz olmamalıyım.
Kabullenmek önemli olan. Yani aynen ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum diyorsun.
Mut, mutsuz olmamalıyım ya. Hep böyle söylüyorum sürekli. Olmayacağım falan.
Mutsuz şeyde, kötü şeylerde, düşüncelerde ya da ne bileyim Güzel şeyler düşünün.
Gel bir ceviz
İlgilenmiyorum. Olabilir. Bu iki cümle hayatımızı değiştirecek canım.
İlgilenmiyorum. Her şey olabilir. Tamam.
İlgilenmiyorum. Olabilir.
Arda evde mi çalışıyor?
Çok mantıklı.
Arda abicim şeyde salon, salonda
Tuttu bu.
E, G S burada çalışıyor.
masada.
Aynı, aynı öyle konuşamayabilirim. Yeni yeni alışıyorum kameralara.
İlgilenmiyorum.
Hmm.
Kızlar güzel düşünün.
Ben her şeyle ilgilenirim. Her şeyi kafaya takarım çok fazla. Kendimi yerim, üzülürüm.
Ama yanlış.
Niye böyle oldum? Niye mutsuzum? Mutsuz olduğum için de kendime kızarım. Mutsuz olmamalıyım diye de zorbalarım kendimi.
Ben de öyleydim. Bıraktım.
Yanlış. Yanlış yapıyoruz. Ben de çok hani kamerada annesi terlik falan fırlatıyor.
Kafaya takıyorum.
Bakar mısın hareketli?
<laughs> Terlik. Terlik fırlatanlar ya. Oh mis. Tatlılığına bak. Oh mis.
Oradan yolandık. Şuradan gene Tutmuş mu?
Arabaşı sezonumuz açılmıştır.
Pasta.
Bak ne güzel oldu.
Atılacak, karabiber atılacak.
Asması lazım.
İdeal kardeş.
Yut gitsin öyle ha.
Sağ ol kızım.
Karanlıkta vallahi suyunu üstünden iç.
Çok güzel.
Sen öyle mi koyuyorsun?
Tam benlik bir şey bu.
Devlet memurlarının ve tüm okulların özelliği.
Kardeşim getiriyorum.
Buraya bakın.
Aliye abla ben bayıldım. Tam benlik bir şey.
Limon versene.
Hastalandığın zaman yap iç çorbasını. Rabia.
Ama hamurunu da yaparım ben.
Ha, hamuru da çok güzel.
Çok kolay bence. Bayağı kavurdu. Sonra muhallebi gibi yaptı.
Ha, kavurmuyorsun.
Unu, unu kavurdu ya tek başına önce.
Eve üşüyor mu?
Yok, onu çorbaya katmak için kavurdu.
He? Al.
Ha tamam.
Çorbaya hamuru öyle değil.
O zaman hamurunu bana anlatsın, evet.
Üstündeki şey. Üstündeki
O tuz yok.
Diloş'a diyorum ki köpeklerin adı ne? Hepsinin adı Tombiş. Bir tanesininki kıllı diyor.
Doğru diyorsun.
<laughs> İsim koymamış. Gel, gel seveyim seni, gel. Gel. Gel buraya. Pişt. Hiç pas vermiyor, gel. Gel, ne oldu, ne oldu koca kafalı. Bacaklarının güzelliğini görsünler. <laughs> Gülüşe bak, çok tatlı gülüyor. Bacaklarını görsünler, azıcık uzaklaş da. üç santim bacaklarını görsünler. Hadi. Ne oldu? Küçücük boyu çok kısa. <laughs> Ya bir daha yap. Yanına koyacağım.
Ve sonunda evime geldim. Ay flaşa çıkmış. Evde olmak, evde olmak çok güzel bir his. Ama önemli olan kendinizi gerçekten evinizde hissedebilmek. Bu vlog biraz benim için dinlendirici ve kafa temizliği vloguydu. Umarım sevmişsinizdir. Çok fazla vlog çekebileceğimi düşünmüyordum ama elimden geleni yaptım çünkü mutsuz gitmiştim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.